YouTube kanalımızda Posta Gazetesi'nin ha haberine yer vereceğiz. Posta Gazetesi'nden derlediğimiz haberlere yer, yer vereceğiz. Haberin başlığı yirmi birinci yüzyılın trajedisi. Elveda Halep. Bombardıman durunca binlerce insan harabelerin arasında göç etti. Açlık ve susuzluk beş yıldır iç savaş yaşanan Suriye'de en şiddetli çatışmalar Halep kentinde yaşandı. Şehir yerle bir oldu. Rusya'nın desteklediği Suriye ordusu beş gün önce kentin doğu mahallelerindeki muhaliflere karşı büyük bir hareket başlattı. Muhaliflerin kontrolündeki bölgenin yarısını ele geçirdi. Gıda yardımlarının ulaşamadığı bölgede açlık ve susuzluk başladı. Hava harekatlarında ölenlerin cesetleri ise sokaklarda salgın hastalık riski var. Dev bir mezarlık. Bombardımana dün sivillerin bölgeyi terk etmesi için ara verildi. Binlerce kişi birkaç parça eşyalarını yanlarına alıp harabeye dönmüş mahalleleri terk etti. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi dün Halep gündemiyle acil toplandı. Burada konuşan Birleşmiş Milletler İnsani Yardım Dairesi Başkanı Stephen O'Brien, Halep dev bir mezarlığa dönmüşmüş. Dönüşmek üzere. İnsanlık için taraflara ve etkisi bulunanlara sivilleri korumaları çağrısı yapıyoruz dedi.